Türkiye Cumhuriyeti, yok edilmeye çalışılan bin yıllık bir ulusun, Anadolu halkının eşsiz mücadelesi ve azmiyle yeniden varoluşudur. Tek adam yönetimlerinin hakim olduğu Orta Doğu'da milletin kendi kendini yönettiği tek demokratik ülke Türkiye'dir. Teklif edilen anayasa, herkesin üstünde tek bir kişinin kanunları oluşturabilmesini, yargıya müdahale edebilmesini, devletin yönetimiyle ilgili her konuda mutlak hakimiyetini ve istediğinde halkın seçtiği meclisi feshedebilmesini getirmektedir. Bu açıkça kayıtsız şartsız milletin olan egemenliği milletten alıp tek kişiye devretmek, milletin iradesini yok saymak ve Türkiye'de rejim değişikliğine gitmektir. Türkiye Cumhuriyeti'nin barış ve huzur içinde ilelebet var olması, ancak millet iradesinin güçlendirilmesi, özgür ve demokratik bir Türkiye ile mümkündür. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkilerini azaltan, kuvvetler ayrılığını ortadan kaldıran, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesiyle bağdaşmayan anayasa teklifini reddediyoruz. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı belirleyecektir.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak nice mert taşa.
Hayır.